İyi günler çocuklarım. Birinci sınıflar matematik dersindeyiz ve veliler de tabii ki beraber yapıyorsunuz. Çocuğunuz burada tek başına yapması çok da kolay değil. Hem öğrenme aşaması olduğu için beraber yapıyoruz. Sayfa elliden, elli birden başladık. Birer, beşer, onar ve ikişer sayalım diyor. Burada bakın çocuklar oturmuş. Sınıfta kaç tane öğrenci olduğunu birerli, beşerli ve onarlı sayarak bulalım. Önce birerli saydırtırın. Sonra da kendisini beşerli saydırtırın. Mesela bakın her sırada bir, iki, üç, dört, beş, beş, on, on beş, yirmi şeklinde böyle saydırtırabilirsiniz çocuğunuza. Hemen gelelim aşağıdakine, eksik kutuları diyor. Ben yazdım. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir. Böyle on üç, en baştakini en sondakini vermiş, aradakilerini bizim yazmamızı istiyor. Zaten çocuğunuza bunu tek tek yazdırabilirsiniz. Kendisi söylesin, bulsun, yazsın. Ondan sonra hangi sayı gelir? Mesela on bir. on birden sonra hangisi gelir? on iki gibi söylettirerek yaparsanız çocuk bunları öğrenmiş olur. Öğrenmesi için yapılıyor zaten bunlar. Şimdi burada dedi beşten başlayarak diyor yirmiye kadar olan sayıları balonlar üzerinde yazınız diyor. Bakın beşten başla diyor. Bunlar önemli. Geleceğe yatırım bunlar. Hep gelecekte buna benzer zor sorular çıkacak çünkü. beş, altı, yedi, sekiz bakın tutuyor mu tutmuyor mu? dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tuttuysa sorun yok demektir. Bu şekilde yapabilirsiniz. Burada da bakın parmaklar var. beş parmak. Beşer beşer sayınız diyor. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz şeklinde çocuğunuza saydırın. Beşer beşer saymayı öğrensin. Dördüncü soruda diyor ki beşerli ritmik sayarken yedinci sırada hangi sayıyı söylersiniz? Bakın bir, iki, burada üzerine de aslında yazabiliriz. Çünkü bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci. Yedincisi burası, yuvarlak içerisine aldım. Yedinciyi sayınca da otuz beş olduğunu buluyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Bu da yine geleceğe yatırım sorulardan bir tanesi. Ondan başlayarak elliye kadar beşerli sayınız. on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Sonra kutularda boyattırabilirsiniz. Eğer doğru sayarsan kutuları boyatacağım, boyattıracağım sana diyebilirsiniz. Bu şekilde yaptırabilirsiniz. Ondan e, altı diyor, ondan başlayarak yüze kadar onarlı sayınız. Şimdi yumurtalar kolilerde onar tane var bakın her birinde. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Bunu arada böyle saydıra saydıra çocuk unutmayacak ve kafasına yerleşecek. Peki yedinci ondan başlayarak onarlı sayarken e, yedinci soru bu. Ondan başlayarak sekizinci sırada hangi sayı olur? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zaten sekiz, seksen. sekizinci sırada ki sayımız da seksen olduğunu böylelikle bulmuş oluruz. Çocuğumuza bulduracağız tabii ki. Zaten biz biliyoruzdur.
Şimdi geldik diğer sayfamıza. Sayfa elli üçteyiz. altmıştan başlayarak yüze kadar onarlı sayınız. Burası zaten altmış olarak bize verilmiş. altmışta da yazmış. on daha yetmiş, on daha seksen, on daha doksan, on daha yüz. Ama böyle sayılarında, rakamlarda ya da yanına yazsanız iyi olur. Eğer şeyse de yazı olarak da yazılabilir. Aşağıdaki kutucuklar birden başlayarak sırayı eksikleri tamamlayınız diyor. Burada zaten yirmiye kadar olan yeri boş bırakmış. Diğerlerini de bırakmış ki biz sayaldıralım diye. Tabi öyle saydırabilirsiniz. Buradan onar ona da saydırabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Burayı da böylelikle yapabilirsiniz. Yaptırabilirsiniz ya da. Şimdi birlikte yapalım diyor. Kulübe ile köpek arasındaki taşları ikişerli sayalım. Zaten üzerinde kendisi vermiş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmiye kadar saymaları yeterli zaten bu sene için. İkişerli olarak. Sizler de kutucuklardaki sırasıyla ikişer sayarak doldurunuz diyor. iki, dördü vermiş zaten. Çoraplar çift çift geliyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi tane çorap var burada diyebilirsiniz. Ve bu şekilde yazdırabilirsiniz. Burada birer birer tavşan yukarıya doğru tırmanmış ve sonra da aşağıya geriye doğru sayarak inmiş. Bunu da unutmayın. Buradan geriye doğru geliyor. Havuca ulaşmasını sağlayabilirsiniz tavşanın. Evet. Şimdi geldik elli beşteki balonlardaki kutu eksik sayıların geriye doğru belirterek yazalım diyor. Şimdi burası yirmi var. yirmi, on dokuz şöyle yapalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş böyle geriye doğru saydıracaksınız. Buna dikkat edin, sakın yukarıdan başlamayın. on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir şeklinde böyle yazdırabilirsiniz. Kutucuktaki eksik sayılar üzerinde verilen ifadelere göre tamamlayınız diyor. İkişerli geriye sayınız. on, yirmi, on sekiz, on altı, on dört, on iki, on sekiz tuttu. Demek ki doğru yapmışım. İkişerli geriye sayınız. on iki, on, sekiz, altı, dört, iki, sıfır doğru. Birerli sayınız on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. Birerli geriye sayınız dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç şeklinde yaptık. Evet, bir de bunu da oyun olarak yaptırabilirsiniz. Hadi uzaya roketimiz çıkacak diye dersiniz. Yusuf oyuncak roketi fırlatmak istiyor. Geri sayım yaparken tuttuğu, e, unuttuğu sayıları sırasıyla sayınız diyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır şeklinde böyle biraz da ritim de verebilirsiniz.
Yazdırabilirsiniz ve bol bol okutturun. Güven Usta çivileri saymak istiyor. Güven Usta, Usta'ya yardım edecek, yardım ederek çivileri onarlı sayınız diyor. Onar tane çiviler var. on, yirmi, otuz, kırk. Ayakkabıları ikişerli ikişerli sayınız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şeklinde. Buradaki yılanın üzerinden de yirmiden geriye doğru sayılmış sayıları görüyorsunuz diyorum. Böylelikle bu dersimiz de bitti. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.